Ben İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümünde profesör doktor olarak görev yapıyorum. Lisansım, master ve doktoram yine oradan, İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümünden. Müzikle ilgili eğitimim aileden geliyor. Babam piyano hocasıydı. Ondan eğitim aldım çocukluğumda. Armoni ve piyano eğitimi aldım. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Felsefe'ye geldiğim zaman değerli hocalarım vardı. Profesör Doktor Nerm Uygur edebiyat ve felsefe bağlantılı eserler veriyordu. Yine İsmail Tunalı vardı. Profesör Doktor İsmail Tunalı. O da resim ve felsefe bağlantılı dersler veriyordu. Onlar ben de müzik eğitimi aldığım için müzik ve felsefe üzerine çalışmalarımı yoğunlaştırmakta onlar bana ilham oldular. Dolayısıyla da onların yolundan ben devam ettim. Ve tabii ki çocukluğumdan beri gelen müzik birikimimi kullandım. Aynı zamanda felsefe birikimimi kullandım. Türkiye'de değil ama dünyada çok fazla sayıda müzik felsefesi çalışması olduğunu gördüm. Özellikle de özel olarak ilgilendiğim iki sanatçıya yoğunlaştım müzikte. Bunlardan biri Johann Sebastian Bach'tı, diğeri de Richard Wagner'di. Daha sonra 2013 yılında Wagner çalışmak için Bayreuth Üniversitesi'nden davet alıp Bayreuth'a gittim. Ve Bayreuth'ta ki Wagner'in hem evinin hem mezarının işte hem kurduğu Festspielhaus'un bulunduğu yer şehirdir ve Wagner şehridir. Orada Wagner üzerine çalıştım. Döndükten sonra da Wagner üzerine çalışmalarımı sürdürdüm ve Wagner üzerine makaleler yazdım, kitap yazdım Bach ve Wagner üzerine ve yine daha sonra da Türkiye Wagner Topluluğu'nu kurdum. Bütün eğitim sürecimde, derslerimde de müzik ve felsefe ilişkisini hep ele aldım. Aynı zamanda Mimar Sinan Üniversitesi Konservatuvarı'nda da yine müzik felsefesi dersleri vermeye başladım. Şimdi Türkiye Wagner Topluluğu'nu ben burada kurunca çok önemli sanatçılar dahil oldu topluluğa. Çok önemli isimler dahil oldu. Tabii ki çok ülkede birikmiş çok ciddi bir müzikle ilgili bir birikim ve potansiyel var. Fakat bunu bir dergi aracılığıyla aktüel hale en azından akademik seviyede henüz ülkemizde getirememiştik. Tabii ki daha popüler olan müzik dergileri vardı. Çok önemli, yıllardır çıkan önemli dergiler vardı. Mesela Serhan Bali'nin çıkarttığı dergi yıllardır var. Ben de oradan ilham aldım. Almanya'ya gittiğim zaman Önemli sayıda Wagner'le ilgili derginin ya da müzik felsefesiyle ilgili dergilerin çıktığını gördüm. Neden ülkemizde bunu yapmayalım diye düşünmüştüm o zaman. Tıpkı Türkiye Wagner topluluğunu kurmak gibi. Çünkü dünyanın her yerinde Wagner topluluğu vardı. Ve döndüğümde de bu fikir Wagner topluluğunu kurmamda sürekli aklımdaydı. Önceleri tabii ki YouTube kanalıyla başladık. İşte ülkemizin önemli sanatçılarıyla söyleşiler ve seminerlerle başladık. Fakat sonuçta o kanalların kalıcılığı işte bir matbu eser kadar kalıcılığı yok. Ve bir akademik seviyede müzikle ilgili bir dergi çıkartmak çok cazip bir fikirdi. Tam o sıralarda VakıfBank Yayınları böyle bir projenin üzerinde duruyordu ve tesadüfen editörlerle bir araya geldik, başta Ekrem Hoca olmak üzere. Benim bu fikrimin karşılığını VakıfBank Yayınları'nda buldum adeta. Büyük bir tesadüf ve şans eseri. Onlar da kültür hayatına katkı yapmak istiyorlardı. Ve böyle bir müzik dergisi projeleri vardı. Benim de kurduğum Wagner topluluğu ve aynı zamanda Mimar Sinan Üniversitesi Konservatuvarı'nda ders verdiğim için çevrem, müzikle ilgili çevrem, Türkiye'de önemli müzisyenleri, önemli sanatçıları tanıdığım için çok kısa sürede ve çok kolay bir şekilde hem topluluğu kurduğum gibi çok kısa sürede dergiyi ve işte derginin yayın kurulunu oluşturabildik ve dergiyi hayata geçirebildik. Tabii burada VakıfBank Yayınları'ndan asıl desteği aldık. Ve bu potansiyeli, yani ülkemizde birikmiş bütün, çünkü çok sayıda konservatuar var, çok önemli sanatçılar var, onların öğrencileri var, hala yaşayan. Bütün o birikmiş potansiyeli aktüel hale getirmenin en iyi yolunun dergi olabileceğini düşündüm. Çünkü derginin şöyle bir avantajı var. Bir kerelik değil, devamlı ve aynı zamanda bir kişinin fikri değil, birçok kişinin fikri ile karşılaşma imkanı sağlıyor. Dolayısıyla bu çok büyük bir avantaj sağlıyor. Yani dergicilik, dergi, entelektüel hayatın, kültür hayatının vazgeçilmez bir unsuru olarak gördüğüm için, akademik düzeyde tabii kastediyorum. Popüler dergileri kastetmiyorum. Bu çok önemli bir fırsattı ve bu fırsatı işte Vakıfbank'la beraber değerlendirdik ve dergiyi hayata geçirdik. Müzik Defteri de tabii Defteri dergisini kurarken hep şunu gözettim. Bir, akademik anlamda kendisi müzisyen olmasa da müzikle ilgili bilimsel çalışma yapmış ya da müzikle ilgili çalışmaları olan akademisyenler. Yine aynı zamanda müzik alanında önemli isimler. Zaten Türkiye Wagner toplumunda bu isimlere sahiptik. Yani şu an 77 üyemiz var. Bunların zaten çoğu akademisyen, çoğu konservatuvar hocası ya da başka bölümlerin hocaları ama müzikle ilgili hocalar, müzik bilen hocalar. Felsefeci ama müzik biliyor mesela. Ya da başka bir alanda mesela iktisattan var, çok iyi müzik, Wagner bilen isimler var.
Dolayısıyla da bu potansiyeli kullanarak çok hızlı bir şekilde yayın kurulunu oluşturdum. Tabii çok önemli isimlerden kurduk yayın kurulunu. Mesela Emin İlyasoğlu var. Çok önemli bir müzik yazarıdır. Yine Sinan Operası'nın bestecisi Hasan Uçarsu var. Sinan Operası'nın librettosunu yazan Bertan Rona var ki kendisi de konservatuvar hocasıdır. Namık Sinan Turhan gibi İktisat Fakültesinde olmasına rağmen müzik felsefesini çok iyi bilen isimler var. Alper Maral gibi kendisi de öğretim üyesi olan Ankara'da Müzik ve Güzel Sanatlar Fakültesi'nde çok değerli hem cazı bilen hem klasik batı müziğini bilen isimler var. Yine şey gibi Çağnur Gürsan gibi opera sanatçıları var. Önemli opera sanatçıları var. Dolayısıyla da çok geniş bir yelpazede oluşturduk. Tabii felsefenin içerisinde müzikle ilgili isimlere de yer verdik. Mesela hem felsefe eğitimi almış hem müzik eğitimi almış Can Okan gibi, hem orkestra şefliği, Cumhurbaşkanı Orkestra Şefliği yardımcısılığı yapan, hem de çok iyi bir piyanist olan Can Okan gibi isimler. Yine Görkem Aytimur gibi Ankara Üniversitesi'nin konservatuarında, Güzel Sanatlar, Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi Konservatuarında hem şan hocası hem de felsefe eğitimi almış isimler de var. Dolayısıyla da çok geniş ve güçlü bir kadro kurdu. Bu kadroyu da genişleteceğiz. Mesela ülkemizin çok değerli biliyorsunuz ilk Atatürk'ün karşısında opera söyleyen Semiha Berksoy'un kızı Zeliha Berksoy var. Çok önemli bir isimdir kendisi. Aynı zamanda Mimar Sinan Tiyatro Bölümünün de kurucusudur. O dahil olacak. Zeliha Berksoy dahil olacak. Yine Halit Refiğ'in eşi Gülper Refiğ çok iyi bir Wagnercidir. Müthiş bir Wagnercidir. Yine yayın kuruluna o dahil olacak. Mimar Sinan Üniversitesi Felsefe Bölümü Başkanı Bülent Gözkan var. Profesör Doktor Bülent Gözkan çok iyi müzik bilen, hatta çok güzel piyano çalan bir hocamızdır. O dahil olacak. Dolayısıyla da gittikçe yeni isimlerle genişleteceğiz. Yani yayın kurulu statik değil. Sayısı artacak. Ve ülkemizin değerli sanatçıları, akademisyenleri bu alanda Wagner topluluğuna katıldıkları gibi yayın kurulunda da yer alacaklar. Dolayısıyla da müziği ve aynı zamanda felsefeyi bilen, her iki alanda da hakim olan isimler olduğu gibi akademisyen olup hani müziğin içinden yetişmese bile müzikten anlayan isimler de var. Dolayısıyla da çok geniş bir yelpaze ve bu yelpaze gittikçe artacak. Sayı gittikçe artacak yayın kurulunda. Tabii en zor ilk sayıyı çıkartmaktır. İlk sayıya yazı bulmaktır. Çünkü dergi henüz hiç tanınmıyordur. Dolayısıyla da şu şansa sahip olduk. Ben daha önce Türkiye Wagner Topluluğu'nu kurduğum için topluluğun zaten o zamanlar ya sanıyorum 72 üyesi vardı. Ve bunların zaten çoğu önemli sanatçılardı, ülkenin akademisyenleriydi. Ve zaten bu alanda yazı yazabilen, bu kabiliyete sahip, müzik alanında zaten yayınları olan isimlerdi.
Zaten mesela Serhan Bali gibi dergi çıkartan tecrübeli isimler de vardı Wagner topluluğunda. Dolayısıyla da o yüzden sandığım kadar zorluk çekmedim yazı bulmakta. Zaten çok heyecanlandılar böyle bir projenin hayata geçeceğini duyunca ve bu önemli isimler zaten bazıları da yayın kurulunda olan isimler kendileri zaten yazı verme teklifinde bulundular ve hızla bize yazılar geldi. Ve yazıları tabii ki şöyle bir sistemimiz var. Yayın kurulundan en az bir tane, hakemli bir dergi olmadığı için yayın kurulundan en az bir tane yayın kurulu üyesinden onay olur alması gerekiyor yazının. Dolayısıyla da böyle bir süreç işletildi ve bunun sonucunda yazılar değerlendirmeye alındı. Zaten iki genç yazarın dışında çok tecrübeli isimler zaten yazı verdi. İki genç de çok yetenekli, özellikle bir tanesi kendisi bestecilik ve orkestra şefliğinde okuyan çok yetenekli bir genç olduğu için zaten ondan hiç kuşkum olmadı. Öykü Yanık diye bir isim vardı. O çok iyi, değerli bir yazı verdi. Diğeri zaten benim öğrencimdi. Diye yazı verenlerden biri, gençlerden biri. Onun dışında zaten son derece bu alana hakim, tecrübeli isimler. İşte Necati Giray gibi, Alper Maral gibi, Görkem Aytimur gibi ya da akademisyen olan Şule Gece gibi sanat felsefesi alanında çalışan isimler yazı verdi. Dolayısıyla da yazıların niteliği, kalitesi, akademik düzeyi konusunda hiç sıkıntı yaşamadık. Dolayısıyla da reddedilen bir yazımız olmadı. Rahatlıkla gelen yazıların hepsini yayınlayabildik. Süreç böyle işledi. Bu sayıda ve bundan sonraki sayılarda şunu hep düşündük biz. Müzik merkezde olmak üzere, yani müziği merkeze aldık. Tabii ki müzik felsefesi, müzik ve diğer sanat dalları arasındaki ilişkiler, müzik psikolojisi, müzik sosyolojisi, hatta müzik fiziği. Çünkü böyle bir alan da var dünyada. Çalışan Türkiye'de isimler de var biliyorum. Müzik fiziğinde çalışan isimler de var. Dolayısıyla da müzik merkezde olmak üzere bütün alanlarda, yani müzikle bağlantılı bütün alanlarda işte tek sesli, çok sesli ayrımına gitmeksizin, Cumhuriyet öncesi, Cumhuriyet sonrası ayrımına gitmeksizin, nitelikli, akademik düzeyde yazılmış bütün yazılara yer vermeyi hedefledik. Ve gelen yazılarda zaten hep bu doğrultuda. Yani Alper Maral'ın yazısına bakın, Necati Giray'ın yazısına bakın, Görkem Aytimur'un yazısına bakın. Ben de bir yazı verdim. Dolayısıyla da bu doğrultuda yazılar aldığımız için zaten bunu ben sunuşunda, derginin sunuşunda açıkça ifade ettim. Hangi alanlarda çağrı yaptığımızı, müziğin merkezde olduğu ve merkezde müzik olmak üzere bütün bağlantılı kültür alanlarını neler olduğunu ön sözde yazdım. Dolayısıyla da yazılar zaten o ön söz doğrultusunda geldi. Yani benim yazdığım, benim zaten tasarladığımız proje doğrultusunda geldi. Dolayısıyla da bu konuda da hiçbir sıkıntı çekmedik. Çünkü mesaj doğru alındı. Doğru alınınca doğru yazılar geldi.
Evet, şimdi ben öncelikle söyleyeyim. Yani biliyorsunuz yayın kurulumuzda yazarlarımız arasında çok değerli konservatuar hocaları var. Konservatuar mezunu insanlar var. Ülkenin önemli sanatçıları var. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nı yöneten isimler bile var. Şimdi ben onların yanında bir kere amatör müzisyenim. Kendimi onların öğrencileri sayıyorum. Ben felsefeciyim, felsefe hocasıyım. Felsefede yetiştim. Ama felsefeyi bilen herkesin farkında olduğu bir şey vardır. Zaten bütün kültürün ve bilimin neredeyse bütün dalları felsefeden türemiştir. Müzik de buna dahil. Yani müzikle ilgili çalışmalar yapanlar Pitagorasçılar ve bunlar filozoftular. Yani Pisagor dediğimiz Pitagorasçılar ilk çalışmaları yapanlar ve aslında filozofların elinde olgunlaştı müzik teorisi, müzik kuramı. Genellikle müzik ile matematik arasındaki sıkı ilişkileri de kurdukları için dolayısıyla filozofların elinde olgunlaştığı için ta Orta Çağ'da bu gelenek geçti. Mesela Septem Artes Liberales diye özgür sanat eğitimi verildiğinde aritmetik, geometri, astronominin yanında müzik eğitimi de alıyordu manastırlarda yetişenler. Tabii ki felsefe eğitimi de alıyordu ve bunlar iç içeydi. Yani ayrılmaz bir bütündü. Öbür yandan retorik, gramer, diyalektik işte Septem Artes Liberales içerisinde alıyorlardı, eğitimi alıyorlardı. Nitekim mesela barok müziğe baktığınızda mesela barok dönem bestecilerin hepsinin aynı zamanda mesela felsefeden beslendikleri gibi retorikten de beslendiğini görüyoruz. Çünkü aynı gelenek devam ediyor. Bunlar iç içe. Zaten müziği ya da herhangi bir sanat dalını ya da herhangi bir disiplini izole edilmiş, yalıtılmış bir biçimde ayırmak diğerlerinden çok yapay bir işlemdir. Bunlar iç içedir. Dolayısıyla da bunların hepsi bir arada verimli olurlar. Bir arada iş görmeleri gerekir. Ve öyle olduklarında çok önemli eserler ortaya çıkar. Yani mesela en basitinden diyelim ki bir katedrali düşünün. Bir katedral sadece mimari bir eser değildir ki. İçerisinde heykeller var, rölyefler var, tablolar var. Yani içerisinde işte ayinlerde kullanılan ilahiler var, org var. Yani müzik de iç içe. Dolayısıyla da aslında bir bütünlüklü sanat yapıtıdır. Bütünlüklü sanat eseridir. Bir Gesamtkunstwerk'tir. Dolayısıyla da kültürün bütün alanları böyledir ve birbirinden ayrılmaz bir bütün oluştururlar. Felsefe bilimlerin anası olduğu için, bütün bilimlerin anası kabul edildiği için müzik de bir bilim olarak, aynı zamanda bir bilim de sayılır müzik, ondan türemiştir. Ve filozofların çalışmalarının elinde olgunlaşmıştır. Ve mesela filozofların çoğu zaten müziği çok iyi bilir. Mesela en bilinenleri Jean-Jacques Rousseau beste yapmıştır. Friedrich Nietzsche, Besteleri vardır. Yani Adorno yine müzisyen ve bestecidir. Besteleri vardır. Orta Çağ'ın büyük filozoflarının hepsinin De Musica diye eserleri var, yazıları var. İşte Boethius'tan tutun Augustinus'a kadar müzik üzerine zaten eğitim aldıkları için hepsinin bu konuda yazıları vardır. Schopenhauer'un müzik üzerine çok değerli katkıları var, müzik felsefesi üzerine. Dolayısıyla da müzik ve felsefe zaten baştan beri hep iç içeydi. Çünkü zaten ilk bu çalışmaları, müzikteki çalışmaları olgunlaştıranlar filozoflar oldu. Filozofların elinde gelişti. Yani ana kucağına dönüş gibi bu. Bunu böyle ifade edebiliriz. Tabii yani kesinlikle öyle. Çünkü bir şeyi teorize etmek, yani onun teorisini yapmak çok önemli. Yani pratiği başkadır, teorisi başkadır. Pratiği bazen pratiği önce olur, sonra teorize edilir. Mesela geometri gibi. İşte önce Mısır'da rahipler geometri biliyordu ama teorisi yoktu. Onu Yunan'da Öklit teorik hale getirdi. Ya da bazen tersi olur, teorik olarak kurulur, sonra pratiğe geçer. Mesela müzik öyledir. Yani müzik de aslında ikisi birlikte gitmiştir, paralel gitmiştir. Ama yani teorik hale getirilmesi için işte gene eski Yunan'ı beklemek gerekiyordu, antik dönemleri. O dönemde teorik hale getirildi. Tabii ki yani fikri plan her zaman belirleyicidir. Orada olgunlaşır. Ama müzik gibi sanatlarda pratik eşit değerdedir. Yani ihmal edilemez ağırlığa sahiptir müzik performansı ve pratiği. İkisi birlikte öğretilir zaten konservatuvarlarda. Ayrılmazlar, bir bütündürler. Teori ve pratik birliktedirler. Aslında bütün alanlarda böyle, yani tıpta da böyle, başka alanlarda da böyledir. Dolayısıyla da yani düşünce, fikir en önemli şeyin, pratiğin en önemli yol göstericisi ve iticisidir. Pratiği de belirler.